Daima en doğru ve en güzeli, en iyi şekilde yapabilmiş olduğumu görmeyi ve yurdumun huzur ve güven içinde birlik ve beraberlikle Ulu Önder Atatürk'ün gösterdiği ve her zaman heyecanla savunduğum yolda hızla ilerlemesini, ilelebet hür ve bağımsız yaşamasını yürekten diliyorum. Bu inanç ve duygularla sizlere veda ederken, bana her zaman eşsiz bir içtenlikle gösterdiğiniz sevgi ve desteğiniz için hepinize tekrar yürekten teşekkür ediyor, sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak durumunda kalmıştır.